Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Saatci. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayım. Bu ceketi neden ters giydim onu hiç bilmiyorum. Sadece farkındalık yaratmak için böyle. Sanırım en son 2019 ya da 2020 denemesinde bir onur yürüyüşü haftası vardı ve onur yürüyüşüne polis müdahale etmişti. İşte YouTube'da böyle gezerken aklıma geldi ve yorumları okuduğumda gerçekten artık pes dedim. Gerçekten pes dedim. O yüzden bu yorumları şu anda elimdeki telefonla okumaya çalışacağım. Gerçekten kan donduran nefret, gerçek anlamda nefreti sonuna kadar yaşayan insanların ülkesi gerçekten, hani şaka gibi gerçekten. Yani neden bilmiyorum ama sadece hakkını savunmak isteyen ve orada yürüyüş yaparak senede sadece bir gün bile olsa kendi hakkını savunmaya çalışan insanların öyküsü bu. O yüzden nefretinizi götünüze girsin diyerek <laughs> başlamak istiyorum. Polisler işte onur yürüyüşüne gazla müdahale etti ve tutuklamalar, işte gözaltına alınmalar falan olmuştu. Murat Çelik, Allah o polislerden razı olsun, ellerini öpmek lazım. Taşaklarını da öpmek ister misin tatlım? Belki hoşuna gider ha. Murat Çelik, Allah belanı versin. Devam ediyoruz. Bazen okumak bile istemiyorum gerçekten. <laughs> Çok uzun ve çok uzun nefretler var. Goril yazmış. Zerre saygı duymuyorum. Ben de sana goril efendi. Ay kötü. Zaten sen bir şey söyleyeceğim. Bir de zerre saygı duymuyorum. Duyma. Amına koyayım, sen kimsin ki bana saygı duyacaksın? Göt benim değil mi? Hayat benim değil mi? Sen kimsin bana zerre saygı duymuyorsun? Sen git önce kendi hayalindeki orospuları kontrol et. Onlara saygı duy. Piç. Ay başlamadan sıcakladım ben. <laughs> Gerçekten. Adı zaten goril, gerizekalı, pislik. Soyundum. Neyse. Sakin olmalıyız çünkü daha çok daha yorumlar var. Goril demiş ki zerre saygı duymuyorum. Ben de sana saygı duymuyorum. Yagopmah demiş. Türk hükümetini seviyorum. Tanrı onları korusun. Şimdi ben buna bir konuşmada Tanrı falan deseydim bu hayır Allah diyeceksin derdi. Burada kendisi Tanrı demiş. Allah belanızı versin. Ahmet Köroğlu. Yalnız Ahmet'i D ile yazmış. Tatlama Türkiye'de T ile yazılır her neyse. Edep sahibi yediği tokadın sahibini aramaz. Sebebi arar Mevlana. Bir de böyle bu tarz tipler özellikle hani işte Mevlana, işte şu ne dedi, Hazreti Muharrem, Hazreti Anasının gözü, işte hep sürekli Tanrı'ya sığınarak ya da Tanrı'nın vasıfları altında diğer insanlardan nefret etme şeyleri doğuyor. Bilmiyorum yani gerçekten kör oldu. Kör olasın inşallah. Puh!
Memati. Zaten adından anladığınız kadarıyla bir bok geliyor şu anda. Türk polisinden Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Baba yiğitlerin Türkiye'de dostu BBC kendini çok paralamasın demiş. <laughs> Bu video BBC'de dönüyor çünkü. BBC de tabii ki de insan haklarına ve hukuka saygılı, çağdaş bir kanal olduğu için bunları göstermeye çalışıyor. Diyor Türk kanallarında göstermedikleri için tutuklanmak istemiyorum sus <laughs> diye. Gerçi o kadar erkekle aynı hapishanede olmak isterim. <laughs> Neyse. Memati ya bir siktir git neyse. Çok daha yani BBC'nin kendini paralamasını senin ananı paralamasından daha iyidir tatlım. Bunun ismini okuyamıyorum. Dark to blah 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 demiş. Bu da yorum 2 hafta önce yapmış. O polislerden Allah razı olsun. Bin kere Allah ellerine sağlık demiş. Bu arada polisler arkadaşlar görevlerini yapmak için hani görev nedir? İşte polislerin görevi kötüleri <laughs> yakalamaktır ya da hukuk, hakkı, adalet sağlamaktır. Burada tamamen onur yürüyüşüne çıkmak ve hakkını savunmak isteyen insanların da ellerine kelepçe takıp zorla karakola götürülmesi, yerde sürüklenmesi, onlara fiziksel ve psikolojik şiddet uygulayan polisleri burada ne kadar çok övdüklerini ve ne kadar sevdiklerini anlatıyorlar. Gerçekten şaka gibi. Tabii ki de yani izin alınmadan yürüyüş yapmak kötü bir şey. Yani bunu ben de kabul etmiyorum ama insanlara fiziksel ve psikolojik baskı yapmak ve onları bu şekilde dünyaya rezil etmek gerçekten kötü. Mik Yezo ellerinize sağlık demiş. Okey. Sanırım güzel bir yorum yakaladım şu anda. Nefret öldürür. Her iki tarafta da nefret duyulunca lütfen diğer olaylara bakın. Sokakta hayvanlar can çekişiyor. İnsanlar taciz ediliyor ve çocuklar kayboluyor demiş. İşte. İşte. Adını okuyamıyorum ama not mayonez. <laughs> Mayonez seni seviyorum. <laughs> Sabah kahvaltıda mayonez vardı biliyor musun? Nefret öldürür. Her iki tarafa saygı duymak lazım. Sokakta gerçekten o kadar aç hayvan, o kadar aç insan, o kadar sokakta yaşayan sokak çocuğu var. O kadar insan şiddete uğruyor. Bunları görmezler. Ben götümle bir şeyler yapıyorum diye bunu görüp işte ayaklanırlar. <laughs> Buna güleceksiniz şimdi. Efe Ritz yazmış. Polislere sinirlenmeyin. Onlar Allah'ın emri yerine getiriyor demiş. <laughs> Ay evet, Allah'ın emri çünkü insanları psikolojik şiddet uygulamak, onları dövmek, onlara hakaret etmek, onları yeryüzünden öldürmek, mahvetmek. İşte Allah'ın emrini böyle zanneden bu orospu çocuğu, bu gerizekalı, bu aptal, bu kelime bulamıyorum, bu şey bu, bu şey bu, bu ne?
Yani Allah'ın emrini yerine getiriyorlar. Ve sen Allah'ın ya da Tanrı'nın ne olduğunu biliyor musun? Tanrı insanlara mutluluk, iyilik ve sevgi vermek için bu dünyaya getirdi. Onlardan sizin gibi nefret etmek için değil. <laughs> Ya okumasam mı acaba? <laughs> Ay çamar posting mi ne? <laughs> Neyse. <clears throat> Arada iyi yorumlar görmeyi gerçekten istiyorum. Hadi devam edelim. Tuğba Sobacı demiş. Lan bizim belediye geçen sene <laughs> görsel amaçlı rengarenk şemsiyeler havaya astı. Havaya astı diye insanlar LGBT olarak düşüncelerini için kaldırıldı. Bunu anlamadım. Lan bizim belediye geçen sene görsel amaçlı rengarenk şemsiyeler havaya astı. Ve insanlar LGBT olduğunu düşündükleri için <laughs> kaldırmışlar. Belediye LGBT şemsiyelerini asmış sırf yani güzel görünmek için sokağa. Ve insanlar bunu LGBT'ye destek olduğunu zannettikleri için kaldırmışlar. Neyse. Ümit Çelebi. Ne yazacağımı şaşırdım. Defalarca sildim. Ama artık yeter. Benim de iki tane aslan gibi evladım var. Sırf onların da hayatında böyle büyük bir hata olmasın diye uğraşıyorum. Çok uzun. Güzel ahlaklı olsunlar diye erkek erkek olarak, kadın kadın olarak anılacak. Gerisi zaten bize haykırı. Sikerim adamı. Yine de kınamayacağım. Allah korusun yavrularımızı demekten başka bir şey demeyeceğim demiş. Allah senden korusun yavrularını Ümit Çelebi. Ay ağzım kurudu. Şimdi bu adam böyle diyor işte Allah korusun yavrularımızı. E benim de bir ailem var. Onların da bir ailesi var. Biraz empati. Sikimi amına koyduğu çalıştır biraz beynini empati. Biz cikletten mi çıktık? Emirhan Acar polislerimizle gurur duyuyoruz demiş. Başka şey olsaydı eğer bunların yaptığı bir şeye müdahale etselerdi tam tersini söylerlerdi. Ay Allah'ım ya. Gerçekten bu video neden <laughs> başladı? Ay yeter. Bu arada çok güzel görünmüyor muyum? <laughs> Ay çok eğlenceli değil ama gerçekten sinirlenmeye başladım şaka bir yana. Emre Atasoy. Şu den geldiğimiz döneme bak. Allah'ım sen bizleri ecdadımızla yakışır bir şekilde yaşayabilmeyi ve imana huzurla elmeyi nasip eyle. Geber inşallah. İnşallah Tanrı sana istediğini yapar ve seni huzurlu bir şekilde cehenneme gönderir. Yani nasip olsun inşallah. Geber ne diyeyim Emre Atasoy'u. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu yorumlar altında da böyle işte 137 tane beğenmeler, 22 tane yanıtlar, daha neler var, ne yorumlar var ama o kadar zaman çekmem. Ben 15-20 dakika yeter. 15 dakika bile fazla aslında da. <clears throat> Prusya Askeri Akademisi demiş. Polis agalarım elinize sağlık. Metehan, Allah polislerimizin yanında olsun.
Ali SNY. Çevik kuvvetin kumanyası sağlam olsun. Size Yunanistan fetheder. Şimdi bunu bitirdiler, bir de Yunanistan'a laf atıyorlar. Yunanistan'ın ne suçu var burada mesela, LGBT'yi konuşuyoruz. Neyse devam edelim. Galip Göktuğ Özdemir. Millet ekmek derdinde, eve gittiği zaman akşam yemeğine bir tabak çorba koyabilmenin derdinde. Dünyada milyonlarca çocuk açlıktan, temiz su bulamamaktan, savaşlardan ölüyor. Güzel bir cevap. Bir de bunlara derde bak. Sizde de dert mi, dert mi be? Söylenecek kelime bulamıyorum. Yazık demiş. Aa, bizi eleştiriyor. <laughs> Şey demiş yani, millet ekmek derdinde, dert derdinde, çocuklar savaşlarda ölüyor falan. Her gün insanlar ölüyor. Her gün savaşlar oluyor. Bunlar oluyor diye ben evde oturup kendimi kapamalı mıyım? Tabii ki de uğraşmalıyım. Tabii ki de hayatımın mücadelesini vermeliyim. Şu anda ben bu videoyu çekerken bile kaç tane kaza oldu sen biliyor musun? Et beyinli. Bu polislere yapılan övgüleri daha fazla okumak istemiyorum. Melih demiş. Melih ismini de severim. Kötü bir şey yazma ne olur Melih. <laughs> Nedense bana çok saçma geliyor. Aylık kafayla hakkımı araması gerekirken sarhoş ve sokak ortasında öpüşerek haklarını arıyorlar demiş. Ne yapalım? Sokaklar da benim. Ananın evi de benim. İstediğim yerde öpüşürüm, istediğim yerde sevişirim, istediğim yerde sikişirim. Ağzımı bozdum. Ay gerizekalıya bak, sana ne acaba ya? İnsanların nerede öpüştüğünden. Allah belanı versin. Yalnız kurt. Bu aralar dikkatli olunmalı. Bir gezi olayı daha yaşanabilir Türkiye'de. Evet. Türkiye tamamen kendini buna vermeli. Çünkü o kadar sorun yok ki her şey süper ötesi. Sadece gezi olay olursa sikilirsiniz o kadar. Neyse. Onur yazmış. Bu nesil mazisiyle hatalarıyla bu kadar mı ters düşer? Allah'ım bunlar yüzünden bizi cezalandırma ne olur demiş. Tanrım ne olur onları cezalandırma. <laughs> Sadece bizi yak. <laughs> Kendini yak, beni yak, herkesi <laughs> yak. Neyse. Ali Ahir Demir. Neyse biraz uzun bir yorum ama okuyacağım. Allah ellerinize dert vermesin. Merhamet etmeyin. Gelecek o nesil için temizlik şart. İmkan ve ses çıkartmadıkça büyüyecekler. Toplum nereye gidiyor anlamış değilim. Normal bir şeymiş gibi gösteriyor. Bir de hak hukuk istiyorlar. Bir de Allah düşmanının başına vermesin. Gelecek nesil için bunlara mücadele etmek gerekiyor.
<laughs> Şeyi demiş yani şeye takıldım diyor. Gittikçe çoğalıyorlar diyor. Sen de biliyorsun Etbey'incim, gayler ya da lezbiyenler evlendiği zaman çocuk yapamıyor. Ama heteroseksüeller evlendiği zaman çocuk yapıyor. Ve o çocuklar bazen gay de doğabiliyor. Yani sen kendi sikini tut, bizi doğurma. <laughs> Yani siz seviştikçe biz doğuyoruz. O zaman gaylerin doğmasını istemiyorsanız prezervatif kullanın. En azından bu kadar fazla gay doğmaz. Çünkü dünyada doğan çocukların %30'u %20'si falan eşcinsel doğabiliyor ya da biseksüel ya da bla bla bla. Yani sen sikine sahip olursan ya da gerçekten gaylerin yok olmasını istersen çocuk yapmazsın. Bu kadar basit yani. Ateguz Enjonor. Adını bile okuyamıyorum. Onur yürüyüşünde onurlarını bir kenara <laughs> bırakmışlardır. Ay diyor ki onur yürüyüşünde onurlarını bir kenara bırakmışlardı. Evet, onurlarımızı bir kenara bıraktık çünkü orospu ananla ilgileniyorduk o anda. Ay Allah bin belanı versin. Onur'un acaba ne olduğunu ya da ne anlama geldiğini biliyor musun sen piç? Gerçekten bu LGBT yorumları birinci bölümü çok kötü gidiyor. <laughs> Ay kendini yak, herkesi yak. <laughs> Biri demiş ki aslan aslan emniyet müdürü arkadaşlar ibnelik yapma lütfen. <laughs> Arda. <clears throat> Yorumları okuyayım, keyfim yerine gelsin diye açtım ama ben bu ülkede bu tiplerin bu kadar yaygın olduğunu bilmiyordum. Ben de <laughs> bilmiyordum. Ama tahmin ediyordum. Ben senin kadar şok değilim. Ve bu yürüyüşlerin değerini şimdi daha iyi anlıyorum. Evet. Ben de çok iyi anlıyorum. Hatta sadece onur yürüyüşü değil, insanlar her bok için yürüyüş yapmak zorunda Türkiye'de. Çünkü hakkınızı hiçbir zaman bulamazsınız. Ve sustukça, hakkınızı aramadıkça bir şeyler zamanla geçer ve siz bunları unutmaya devam edersiniz. Unutulan şeyler de yok olur gider. Ve biz buna asla izin vermeyeceğiz. Birkaç yorum daha okumak istiyorum. Emirhan Bilgin. Bu ismi daha önce okudum mu ben? Ne güzel kınıyorsunuz. Geleceğin anneleri ve babaları, evlatlarınız ne olacak? Evet. İşte güzel bir yorum. Ne güzel kınıyorsunuz geleceğin anneleri ve babaları. Evlatlarınız ne olacak? Kınıyorsunuz. Eleştiriyorsunuz. İğrençler, aşağılıklar ama sen de evleneceksin ve senin de çocuğun olacak ya böyle olursa. O yüzden düşün. Ama düşünemezler çünkü beyinleri yok. <laughs> Tanrı onlara bunu vermemiş. Yapacak bir şey yok. Ama parmak vermiş ki yazabiliyorlar. En azından düşüncelerini yazabiliyorlar. Bu da bir yetişkin olarak bence, hani kaç yaşında bilmiyorum ama bunlar yani profil açmışlar, işte isim falan koymuşlar. Demek ki yazabilme kabiliyetleri var. Düşünemiyorlar ya da empati yapamıyorlar ama sadece yazabiliyorlar ve konuşabiliyorlar. Bu da bir yetenek bence.
Achilles. Bir eşcinsel olmadığım halde diyordum ki eşcinseller istediği haklara sahip olmalıdır. Ben de öyle düşünüyorum. <clears throat> Ben hetero olabilirdim ya da gay olmayabilirdim ama en azından insanlar hakkını savunmalıdır ve bana ne yani alt kattaki komşu şu anda kiminle sevişiyor sana ne ya da sokakta biri kiminle el ele tutuşuyor ya da kimler yürüyüş yapıyor. Herkes hakkını aramak zorunda. Adalet var. <laughs> Güzel bir yorum. Yumiyu yazmış. 6 aylık bebeğe tecavüz edildi. 14 yaşında kıza yolda tecavüz edildi. Ama böyle hak helal olmadık. İki eşit insan birbirini sevdi diye hiç hak, hiç helal olmayız, korkmayın. Evet, bence de 6 aylık bebeklere tecavüz ediliyor. 14 yaşında kızlara taciz ediliyor. Ama insanlar hiç helak olmuyor ve hayat bir şekilde devam ediyor. Biz de birbirimize istediğimizi yapabiliriz. Pedofiliye karşıyım bu arada. Buse Çalışkan. Ya tombiş bir dur zaten ortalık <laughs> karışık diyor. Bunu anlamadım ne yazmış. Mesut Suud. Helal olsun benim polisime. Aynen Mesut. Muhammed Ali Akgüner. İsminden de anladığınız gibi şimdi müminler arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere dünya ve ahirette can yakıcı bir ceza vardır. Allah bilir sizin bilmezsiniz Nur 19 bla bla bla, bir de ahiret işte bir şey bırakmış dini açıdan. River demiş ki tüm ümidim gençliktir, Atatürk gençliği. Bir de böyle bazen gay <laughs> olmak çok kötü bir şey zannediyorlar. Evet bak gay olmak zor. Gerçekten çok ciddi zor yanları vardır ama bunu siz zor yapıyorsunuz. Yoksa çok keyifli barlara gidip eğlenmek, yeni insanlarla tanışmak, yeni date'ler yapmak. Her şey süper. Yani hiçbir farkım yok diğer insanlardan. Herkes gibi yaşıyorum ama hayatı siz zorlaştırıyorsunuz aslında bizim için. Biz değil. Neymiş? Joseph. Şüphesiz bunlar için dünyada rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Hep beraber canım. <laughs> Yerine ait ahirette diye. Muhammed Ali demiş. Yine bir ismi. Edepsizlik ve ahlaksızlık yürüyüşünde ne zaman onur yürüyüşü oldu? Güldürmeyin beni. Size saygı duyarım. Fakat öyle yapmanız gözümü size olan saygımdan mahrum bırakıyor. Yazık size. Bir kez 2014'te yapmışsınız. Gözlerim kanadı. Toplum ahlakı denen bir şey var. Ve sizin ondan haberiniz yok. Beni üzen konu bu yoksa kim kiminle çıkmış, kim kiminle yatmış umurumda değil.
Toplum ahlakından bahsediyor. Bir de uzun yorumlar okumak istemiyorum, anlamıyorum çünkü. <laughs> Ben de error verdim. <laughs> Efe Aksu. Sorsanız ülkede özgürlük, adalet yok. İmam hatipler kapatılsın ama meydana her türlü ahlaksızlığı yapıp sonra biz özgürüz diye yaşıyorlar. Fast Love. Siz ne güzel insanlarsınız. Aşkımsın. Özlem Kartal. Ölümü aklınıza getirip tövbe edin yoksa perişan olursunuz. Perişan olmayı tercih ederim tatlım. Neyse, bunlar uzun yorumlar. Son bir yorum daha okuyacağım ve kapatacağım arkadaşlar. Esra Diri demiş ki yaşıyorsan kendin için yaşa. Çıkıp da sokağa bağırmanızın hakkı yok. Güzel bir şey gibi kabul ettirmenize gerek yok demiş. Ettireceğiz. Sike sike alışacaksınız tatlım. Buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz. Ben ve benim gibi çok var, emin ol. Kim olduğumuzu sokağa çıkıp herkese haykıracağız, bağıracağız ve hiçbir zaman susmayacağız. Çünkü okulda, işte, mecliste eşcinseller her yerde. Tamam mı? Gerizekalı. Bir de kadınlar bunlar yani. En azından kadınların biraz daha saygılı olmasını beklerim ki bilmiyorum, çok da hani cahillik diye düşünüyorum. Burada şimdi bana kızabilirsiniz. O zaman neden bu kadar eşcinsellerin hiç kötü bir yanı yok mu? Çok var. Kesinlikle çok var. Stringle sokakta yürüyüş yapma. Gerizekalı ya da ahlak kurallarını çok fazla incitme. Sokağın mesela bir markete gittiğinde markette mastürbasyon yapamazsın. İşte bu bir ahlak kuralıdır. Bize öğretilen şeylerdir. Bunların dışına çıkamazsın. Çıkamıyorsak o zaman karşılıklı birbirimize saygı duyacağız ve bu saygıyı devam ettireceğiz. Posting bitti arkadaşlar. Onur yürüyüşündeki engellenen ve polis barikatına takılan yorumları okumaya çalıştım. Tekrar part 2 gelecek muhtemelen. Biraz sinirlerimi tekrar toparlamam lazım. Tekrar başka bir video okularını şeyde yorumlar okuyorum da görüşmek dileğiyle. İyi geceler bana. Siz şu anda ne zaman izlediniz bilmiyorum ama ben şu anda yatacağım çünkü saat tonight coming baby tonight you get down.